Kalpler köreldiğinde, kötülük iyiliği mağlup ettiğinde, insanlardaki dünya tutkusu azgınlaştığında, ticari yollar çoğaldığında, tembellik yaygınlaştığında, vahşi hayvanların derileri lüksün göstergesi olarak giyilmeye başlandığında, abi hadise bak hizaya gel ya. Hadise bak hizaya gel. Vahşi hayvanların derileri lüks göstergesi olarak kullanıldığında. Ya ne abi? Deri, timsah derisi. Afrika'dan geldi abi diyor. Bu cüzdan diyor abi. Timsah. Bak bak diyor, bak görüyor musun? Timsah. Bu ne abi? Abi jaguar derisi. Öyle. Ne zannediyorsun abi? Arabanın iç dizaynını sayıyorum. İşte bilmem ne direksiyon, işte vites bilmem ne, triptonik, miriptonik. Koltuk derisi özel bilmem ne gergedan boynuzu artık nereden yapıyorlarsa. Bak bak muhabbete bak. Ne bu abi? Vay anasını diyor, arabanın diyor koltuğu gergedan derisinden yapılmış. Ne oluyor abi olunca? Ne yapıyorsun? Sen bırakıyorsun kendi mi gidiyor? Ne oluyor yani? Peşine dünya ahirete tercih edildiğinde, Allah Allah, kalplerden merhamet duyguları çıktığında, fesat yaygınlaştığında, Allah Celle Celaluhu'nun kitabı oyuncak ve oyun aracı haline geldiğinde, Allah Allah. Ya bunlar yaşanıyor be kardeşim. Ya bunlar oluyor. Ne yapacağız? Nerelere gideceğiz ya? Ne yapacağız var mı? Herkes kendinden mesul. Az önce ayet okudum. Estaizu billah bismillah. Bel tu'thirûnel hayâted dünya vel âhiretu hayrun ve ebkâ. Allah Celle Celaluhu diyor ki siz geçici olan dünya hayatını tercih ediyorsunuz. Ama ahiret hayatı daha kalıcı ve hayırlıdır. Allah aşkına ya. Yaşa yaşa kaç sene? 60 sene, 70 sene yaşayacaksın ya. Öleceksin gideceksin. Ya bu gece ölsen. Ya Allah aşkına soruyorum ya. Bak bir daha söylüyorum. Almaya da al. Ben ilgilendirmez. Param varsa al. Umurumda değil. Düşünsene abi, gidiyorsun en lüks telefon alıyorsun. iPhone 16 Pro Max. 100 bin lira, 110 bin lira. Abi aldın daha ambalajından çıkarmadan ölebilirsin. O başkasına kalabilir. Alma demiyorum. Ne halin varsa gör. Zekatını veriyorsan, sadakanı veriyorsan al. Neyse ne. Bu ayrı bir şey. Ama kardeşim yani yarın bir gün öleceksin gideceksin ya. Bir ahirete bir çalış. Allah için bir şeyler yap. Ondan sonra dünyayı halledersin. Sen Allah'ın ol. Allah Celle Celaluhu senin olur be. Merak etme ya.
Ben sana demiyorum bak, bir daha söylüyorum. Çadır, hemen geliyorlar sazanlar. Çadırda mı kalalım? Açlıktan mı ölüm? Sana açlıktan öl diyen var mı? Yok. Çadırda kal diyen var mı? Yok. Bir Müslüman, bak iyi anlayın burayı. Zekat veriyorsa, sadaka veriyorsa Porsche da biner abi. Uzay mekiğine de biner abi. Bir Müslüman zenginse en güzel yalıda da villada da kalabilir. Kimseyi bağlamaz ama maalesef Allah aşkına soruyorum ya. Futbolcusu, popçusu, topçusu bindiği zaman ne diyorlar? Yakışıyor abi. Adam hakikaten ya ulan helal olsun. Herif de yakışıklı. Araba da güzel. Helal olsun vallahi ya. Futbol abi adam yani adam abi ya. Ronaldo'nun 38 tane Ferrari'si var. Helal olsun be. Lan biz bir tane Megane'a bindik. Oho anasını avradını bana söylüyorlar. Lan Megane ya Megane lan. Hocayı görüyor musun? 1,5 milyonluk lüks arabaya biniyor. 1,5 milyon mu? Ben zararına sattım o zaman. <laughs> Abi arabayı 700 bin liraya zor verdiler ya. Abi almıyor ki adam. Lüks diyorlar lan. Hoca hoca sen diyor niye TOGG'a binmiyorsun? Parasını ver de bineyim oğlum. <laughs> Allah Allah. Manyağa bak mısın? Deli misin nesin oğlum ya? Sen niye TOGG'a binmiyorsun onu dert ediyorlar bak. TOGG'a binsen. Ulan kesin hükümet buna bedava verdi ha der. <laughs> Abi vallahi bizim millet böyle değişik ya. Günahkarı, bozuk adamı, pis adamı yapar. Oo helal olsun. Vay anasını. Adam adam ya vallahi kral. Yakışıyor ne yapsa ne giyse. Ama bir hacı, bir hoca, bir alim ne de neyse bir yaptığı zaman işte abi, ha işte görüyorsunuz bunlar böyle. Bunlar böyle. Görün görün ahali. <laughs> Duyduk duymadık demeyin. Bu adamlar. Abi bak bir daha söylüyorum. Bir Müslüman zekatını, sadakasını veriyorsa biner abi, kimseyi bağlamaz. Biner abi ya. Abi korkumuzdan bir şey yapamıyoruz ya. Vallahi billahi bak, vallahi de billahi de ya. Bak geçen burada ayakkabım artık su alıyor. Vallahi diyorum şey olsun diye konuşmuyorum. Çıkışta ayakkabı almayın bana. <laughs> Hayır. Ki bak kesin paylaşırlar. Hüseyin ayakkabı parası topladı. Bak size şaka geliyor biliyor musun? Bak bu videoyu görürsünüz sağda solda. Bak yemin ediyorum size. Arkadaşlar artık ya annem falan diyor oğlum diyor paran yoksa ayakkabı alayım diyor. Allah'ım oturup ağlayacağım delireceğim ya. Niye almıyorum biliyor musun? Korkuyorum alma niye? Ayakkabı... Ulan şerefsize bak ayakkabı almıyor. <laughs> Oğlum ayakkabı lan bu ne yapayım çarıkla mı gezeyim? Ya yapamıyorsun abi. Araba ne yapacaksın? Kapıda at olacak. Ya. Ya oğlum.
Onu da alsan yarış atı derler şimdi. Ulan bu yarışlardan mı aldı acaba? Abi yok abi, yapamıyorsun yani. O yüzden diyorum hani hiç şey yapmayın bu işleri. Hani meşhur <laughs> falan olmayın. Vallahi hiç eğlence yani. Ne yapacaksın? Buraya geleceksin abi, arkada saman, küspe. De, de düldül de. Yürü oğlum. Tamam işte. Tam bulmuş derler layığını. Tam layığını bulmuş. Sen bunu hak ediyorsun derler. Tabii derler. Ama kendileri yaparlar ederler. Her türlü günah. Adam ne diyor mesela? Rakı diyor niye bu kadar pahalı diyor. Olsun olsun 1000 lira bile olsa içerim diyor bak. 1000 lira bile olsa o rakı içerim ben kardeşim diyor. Desek ki misal arkadaşlar işte misal ha. Misal. Bir zemzem var 1000 lira şişesi. Bunlar böyle şerefsiz. 1000 liraya zemzem mi olur? Allah belanızı versin. Ne oluyor abi, siz 1000 liraya rakı içerken güzel oluyor değil mi? Ha? Güzel oluyor değil mi rakı? Paylaşıyorlar. Ben bu rakı içerim kardeşim diyor. Sen karışamazsın diyor. Bu rakı içilecek diyor. Biz diyor çağdaşsak, medeniysek diyor, bu rakıyı içeriz diyor. Alametimiz bu diyor. Anladınız mı arkadaşlar mevzuyu? Allah'ım ya Rabbim ya. Evet, fesat yaygınlaştığında Allah Celle Celaluhu'nun kitabı oyuncak ve oyun haracı haline getirilmeye çalıştığında. Abi ne demek Allah'ın kitabı oyuncak ve oyun? Kur'an bizim rehberimizdir. Bizim ana yasamızdır. Ama maalesef şu an sadece ölülere okunuyor. Dirilere okunmuyor. Vahabiler de çıkıyor. O ölülere okunmaz, dirilere okunur. Çok biliyorsunuz ölülere, dirilere okuyun da bari millet şey yapın. Çok biliyorlar ya. Neyse. Ve
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.